Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte belki Ramazan öncesinde kendinize bir plan yapmak istersiniz ve bu planın içerisinde dersleri bulabileceğiniz platformları önermek istiyorum. Kendimin de aktif olarak her zaman kullandığım ve birçok dersine, akademisine katıldığım, sizin de bana sık sık sorduğunuz bu derse nasıl katılabiliriz, bu eğitimi nereden alabiliriz, nasıl kayıt yaptırabiliriz diye sorduğunuz tüm platformları önereceğim ki ileride yine aynı şekilde çok güzel dersler düzenlediklerinde siz de başvurunuzu vakti geçmeden yapabilirsiniz. Ayrıca bugünkü önereceğim sadece platform değil. Bazen soruyorsunuz YouTube'da izlediğin e, kanallar ya da Instagram'da takip ettiğin kişiler var mı sana faydalı olan diye. Ben açıkçası Instagram'ı YouTube'dan daha aktif kullanıyorum ama hesaplar üzerine yoğunlaşmıyorum. Bana faydası olan birkaç kişi vardır. Yazılarını okuduğum ya da dersini dinlediğim. Onun dışında Instagram'ı kendimi geliştirmek için değil, daha çok kendi duygularımı ifade edebilmek ve gezdiğim yerleri paylaşabilmek için kullanıyorum. YouTube ise benim İslam coğrafyası, dinler tarihi, dinler coğrafyası, ne bileyim gezerek, görerek gitmek istediğim, gidemediğim bütün yerleri öğrenme ya da kendimi belirli bir konuda geliştirmek için izlediğim yüzlerce videoyu bulabildiğim platform. YouTube'u daha çok kendimi geliştirmek için kullanıyorum diyebilirim. İşte bugün bu iki platformda en çok kullandığım siteleri size önererek belki de bir faydası olur ya da Ramazan'da onun üzerine bir plana yoğunlaşırsınız diyerek başlamak istiyorum. İlk önereceğim site Genç Müslümanlar. Ee, arkadaşlar Genç Müslümanlar Numan Ali Kağan'ın e, Türkçe videolarını güncel olarak çevirip yüklüyorlar YouTube sayfalarına ve size şöyle söyleyebilirim. Numan Ali Kağan benim bilinçlenme dönemimde en fazla izlediğim insan diyebilirim. Tefsir, yaptığı tefsirler ya da konu konu çalıştığı e, hutbelerindeki e, söylediklerinin videoya çekilmesi, bunları çok sık izlemiştim bilinçlenme dönemimde. Ve e, kendi hasletlerime bir önceki videoda bahsetmiştim. Kitap okurken, tavsiye kitap verirken de aynı şeyi söylüyordum. Hasletleriniz üzerine yoğunlaşarak kitap okuyun, nefsinize yoğunlaşarak diye. Aynı şekilde kendi nefsime yoğunlaşıp nefsim üzerinde gördüğüm hangi tür <laughs> virüs varsa o virüsü alt etmek için o videoları izliyordum. Yine aynı şekilde izlediğim tüm videolardan not alarak izliyordum. Genç Müslümanlar sitesinde Numan Ali Kağan yok sadece tabii. Birçok farklı İslam alimi, güncel konular üzerine video çeken e, insanlar, hocalar var. Onların videolarını izleyebilirsiniz.
Onun dışında yine bilinçlenme dönemimde videolarını en çok izlediğim platform, şu an aktif olarak kullanmasalar da, kullanmayı bıraksalar da hala videoları var. Ve e, gerçekten çok fazla katkısını gördüğüm için o sayfayı da size önermek istiyorum. Mektebi Sufa. Sufagah'la aynı dönemde gidiyordu bu platformlar ama Mektebi Sufa bir süre sonra video e, yüklemeyi bıraktı, YouTube'u bıraktı daha doğrusu. Ama yine de videolarından faydalanabilirsiniz. Nefs üzerine kendinize ağır gelecek konularda dünyadaki birçok hocanın veya alimin hutbelerinde söylediklerini çok güzel videolaştırmışlardı. Onları çok sık izliyordum. Ayrıca yine Numan Ali Khan'ın mesela e, tefsirleri var. Yasin suresinden, Bakara suresinden, Ramazan ayındaydı hatta bu tefsirlerin çıktığı dönem. Yine Ramazan'da tefsir dinlemek ya da tefsir izlemek isterseniz bu sitedeki tefsirleri, Numan Ali Khan tefsirlerini de öneririm. Bir başka önereceğim şey de yine aynı şekilde YouTube'dan gidelim bence. YouTube'da T R T belgeselin videoları arkadaşlar. Hani e, onların içerisinde çok nadide belgeseller var. Mesela gibi yaşamakta dünyanın başka yerlerinde Müslümanların yaşadıkları zorluklar ya da bu zorluklara rağmen yapmaya çalıştıkları İslami çalışmalar, bunları insanlara gösteriyorlar. Ya bu bizim için o kadar çok önemli ki bazen diyoruz ya, hani eski kıldığım namazların tadını alamıyorum, o eski heyecanım yok. İşte o eski heyecanı tekrardan diriltebilmek için etrafa detaylıca bakıp, dünyaya detaylıca bakıp başka insanların yaşadığı dertleri görmek bizi dertlenmeye, heyecanlanmaya itiyor. Ve ben e, bu seriyi izlemiştim. Yine aynı Ramazan'da izlemiştim yanlış hatırlamıyorsam. Eğer işte bir türlü silkelenemeyip okuyamıyorum, e, silkelenip namaz kılamıyorum, silkelenip işte bir kendime düzen oturtamıyorum diyorsanız başkalarının yaşadıkları zorluklardan ders çıkararak kendi hayatınıza yol ve yön verebilirsiniz. Ee, onun dışında e, buna değer ve aile olmak. Aile olma genelde herkes biliyor ama buna değeri de şiddetle tavsiye ediyorum. T R T belgeseldeki bu serileri. Mesela Ramazan'da ailenizle birlikte her gün bir bölüm izleyebilirsiniz ya da kendiniz izlemeye başlayabilirsiniz bu videoları. Ee, başkalarının hayatlarını, tecrübelerini görmek, kendi yaşadığımız dünyamızın, kendi çevremizin, kendi evimizin ne kadar çok imkanlar içinde donatıldığının farkına varmamızı sağlıyor. İmkansızlıklar içerisinde hayata ve hayallerine tutunmaya çalışan insanların hayatlarını izlemek bir durup düşünmemize sevk ediyor. Ben onun için aslında bu videoları, bu belgeselleri size tavsiye ediyorum. Çünkü Bir durup düşünmeliyiz. Hayatımızda dert ettiğimiz şeyler aslında gerçekten dert mi? Ya da hayatımızda problem olarak gördüğümüz şeyler başkalarının hayatında var mı? Yok çünkü. Onlar daha daha büyük dertlerin içerisinde hayata tutunmaya çalışıp mutlu kalabiliyorlarsa biz de onların hayatlarından ders çıkarabilmeliyiz. Onun T R T belgeseldeki bu belgeselleri de tavsiye ediyorum. YouTube'dan yine aynı şekilde. Bunun dışında YouTube'dan size önerebileceğim, eğer Ramazan'da bir plan kurmak istiyorsanız kendinize, e, İşi Vaktinden Çok Olanlar serisi derim Nurettin Yıldız'ın. Yine aynı şekilde arkadaşlar, geçmişimizi bilmeden geleceğimizi inşa edemeyiz. Ben bu zihniyetle tarih okumalarına başlayıp sonrasında İslam tarihi, dinler tarihi, İslam coğrafyası üzerine yoğunlaştım. Şöyle söyleyeyim, bu İşi Vaktinden Çok Olanlar serisi kırktan fazla İslam aleminin e, yaşam şartları, ilme olan e, bitmeyen heyecanları, aşkları daha doğrusu ve hayatlarına sığdırabildikleri ilim dünyası, deryası. Bunları Nurettin Hoca o kadar güzel bir şekilde anlatmış ki bazı alimlere kendisi tanışma fırsatı bulabilmiş alimlerle ve kendi tecrübelerini de aktararak bahsediyor, paylaşıyor. Yine aynı şekilde size geçen videoda, tavsiye kitap videosunda önerdiğim kitaplardan çoğu İbn Kayyim el-Cevziye demiştim. Mesela İbn Kayyim el-Cevziye'nin kırk beş dakikaydı yanlış hatırlamıyorsam ya da fazla olabilir. O videosunu o kadar güzel bir şekilde anlatmış ki Nurettin Hoca. Zaten ben onu izledikten sonra İş Vaktinden Çok Olanlar serisini geçen sene izledim Ramazan'da. Yine öyle bir seriye başlayıp üzerinizdeki ölü toprağı atmak istiyorsanız bu videoları izleyebilirsiniz diyebilirim size. YouTube'da önereceğim videolar, sayfalar bittikten sonra Instagram'da kendinizi geliştirebileceğiniz, yazıları okuyabileceğiniz ya da sohbetlerine katılabileceğiniz birkaç sayfa söylemeyi düşünüyorum. Açıkçası ben Merve Safalikoğlu'yla biraz geç e, tanıştım. Aslında çok fazla Instagram'da yazı okuyan birisi de değil. Ama Merve Safalikoğlu'nun yazı, e, yazdığı her şeyi kaçırmamaya çalışıyorum. Nasıl bir sayfa derseniz o kadar sade, düzgün, yani sadece İslam'ı yaşamaya çalışan bir anne düşünün. Çocuklarını yaşatmaya çalışan bir anne düşünün. Ve birçok konuda kendisinin motive edici yazıları var. Ya da bir durup düşününce ya da şey olur ya böyle hani günün belirli bir saatidir, böyle bir e, soluklanmak istersiniz ya da sessizlikte bir şeyler okumak istersiniz ya, ben mesela öyle anlarımda Merve Safalikoğlu'nun açıp birkaç gönderisinin altındaki yazıları okuyorum. Onun için size tavsiye edebilirim. Onun dışında Konya'dayken birçok kez tefsir derslerine katıldığım, kendisine bayıldığım Vazize Fatma Hale Sağlam'ı öneririm. Aslında buraya bırakacağım. Ee, Fatma Hale Hoca, Fatma Hale Hoca'yı size şöyle söyleyebilirim. Mesnevi dersleri ya da tefsir dersleri almak istiyorsanız canlı yayın bağlantıları oluyor ama canlı yayın bağlantılarında sadece bayanlar katılıyor ve erkeklerin duyması konusunda hassas. Hani duymayacakları şekilde canlı yayına bağlanılmasını istiyor.
Ama hani öyle heyecan ve samimiyetle anlatıyor ki derslerini, ben açıkçası istifade ediyordum. Ramazan'da da düzenli olarak sahurdan sonraydı yanlış hatırlamıyorsam Mesnevi dersleri ya da tefsir dersleri aynı gün içerisinde e, ikindi zamanlarında da bir Mesnevi ya da tefsir dersleri oluyordu. Bu Ramazan'da da büyük ihtimalle aynı şekilde devam edecek Fatma Hali Hoca. Kendinize bu derslerden birini e, ayarlamak istiyorsanız ya da dinlemek istiyorsanız, bir düzen oturtmak istiyorsanız tavsiye ederim sayfasını. Ben e, birçok sayfa önerdim ama bunları genellikle geçen sene katıldığım programların sayfaları ve aktif olarak eğitimlerine, seminerlerine katıldığım, işte o sizin hani nereden kayıt yaptığını yapabilir miyiz diye sorduklarınızı söylüyorum. Şimdiki önereceğim de İ H H. Aslında hepimiz biliyoruz ama İ H H geçen sene de bu sene de Yol Hikayeleri serisi yapmıştı ve çok güzel büyük e, gezginlerden İslam topraklarını, birçok mücadeleyi ya da güzel yerleri öğrenebilme fırsatımız olmuştu. Ramazan'da e, ayrıca tarih okumalarıydı yanlış hatırlamıyorsam. İ H H'nın yine düzenlediği çok güzel bir eğitim vardı. İ H H'yı genel olarak genel merkezi takip ederek yaptıkları geniş e, çaplı çalışmaları, tarih okumaları, coğrafya okumaları, e, bunun üzerine derslere katılabilirsiniz. Sayfasında biraz gezinseniz zaten o geçmiş dersleri de görebilirsiniz. Onun dışında size başka önereceğim, aslında neredeyse <laughs> birçok eğitimine ve projelerine başvurduğum TÜGVA. Arkadaşlar TÜGVA'da aynı şekilde İ H H gibi tarih okumaları, Balkan okumaları, tefsir, hadis, Balkan okumaları demeyeyim, tarih üzerine tarih üzerine projeler üretip onun dışında aynı şekilde tefsir dersleri, hadis dersleri, adab-ı muaşeret dersleri ve birçok alanda yine aynı şekilde eğitimler düzenliyor. Ramazan içerisinde geçen e, sene de aynı birçok dersi vardı. Size e, TÜGVA'yı takip etmenizi öneriyorum. Çünkü birçok projede yapıyorlar bunun yanında. Şehirler arası, yurt dışı, yurt içi. Hani ben mesela son zamanda yaptıkları bir projeye başvurdum. Hatta onu yine Instagram'da da paylaşmıştım. Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Bu gibi şeyleri orada daha aktif bir şekilde paylaşıyorum. Ee, mesela projede e, İtalya ve Kudüs'e gezi vardı. Ee, ben e, tercihimi Kudüs'ten yana kullandım ama mesela başka bir mimar benimle irtibata geçip sizce hangisi daha iyi olur benim için demişti. Kudüs'ü de seviyorum, İtalya'ya da benim için de katkısı olacağını düşünüyorum diye. Gördünüz mü? Yani bir program, bir proje, bir platform belki de sizin eğitiminizi etkileyecek, C V'nize etki edebilecek güzel yolculuklara sebep olabilir. Onun için takip etmenizi öneriyorum. Bunun dışında Ee, şu an katıldığım Medeniyet Tasavvurları Okulu var. Ee, onu da şiddetle tavsiye ediyorum. Ee, eğer kendinize İslami bilinç oluşturmak istiyorsanız ve bunu nereden başlatacağınızı bilemiyorsanız en temelden alıp en güzel bir şekilde oturtarak medrese usulüyle birkaç sene içerisinde size belirli bir yol kat etmenizi sağlıyor. Bunun yanında İngilizce ve Arapça dersleri de oluyor. Birçok farklı alanlarda dersler alanında uzman kişiler tarafından veriliyor. Medeniyet Tasavvuru Okulu da sezon birinci, yani yaz sezonu, kış sezonu oluyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yani e, senede bir değil de senede iki başvurusu var. Yani yine yanlış hatırlamıyorsam ama sayfayı gezerseniz zaten e, bilirsiniz. Ya da Yusuf Kaplan'ı e, ya da M T O'yu takip ederseniz orada zaten e, başvuru tarihleri ve e, şeyleri, bütün başvuru şartları yer alıyor. Onlara bakarsınız. Kendinize bir iyilik yapmak istiyorsanız ve nereden başlayacağınızı bilemiyorsanız M T O'dan da başlayabilirsiniz. Size şöyle de bir şey söyleyebilirim. Ben e, Konyalı varsa eğer, Konyalı olmasa bile Genç Hareket Konya'yı takip etmenizi ya da Genç Hareket'i takip etmenizi tavsiye ediyorum. Yani ben eğer bu zamana bu şekilde konuşabilecek ya da bu bilgiye sahip olacak bir şekilde bir birikimle geldiysem bu Genç Hareket sayesindedir. Çünkü çok fazla akademisine katıldım, çok fazla eğitimine katıldım, çok fazla derslerini dinledim ve hepsi hayatımda en önemli yolu kat etmemi sağladı. Yani e, bir temel oluşturan bana Genç Hareket olmuştur. Eğer Konya'daysanız arkadaşlar Zafer Adesi'nin üstü çıkıverin. Yani zaten samimi insanlar. Geldiniz mi, sen niye geldin, sen kimsin demezler. Seninle tanışır, kaynaşırlar. Orada birçok alanda kendinize ders bulabilirsiniz. Komik kursu gibi düşünün. Birçok el sanatları alanında eğitim alabiliyorsunuz. Tefsir, hadis her hafta kadınlara ve erkeklere yönelik var. Onun dışında gençlere ayrı, kadınlara ayrı, erkeklere ayrı, erkek gençlere ayrı. Yani her alana verilebilecek dersler var. Ayrıca her mesela şeydi, benim zamanımda şu an koronadan dolayı bu kadar geniş çaplı hiçbir yer olabilir, olmayabilir. Şu an bahsettiğim platformlar koronadan önce aktif olduğu dönemlerdi. Yani koronada da online döneme geçtikleriydi. Bu sene nasıl olur, platformlarda ne gibi projeler yürütülür bilemiyorum ama ben onlardan çok fazla istifade ettiğim için size şu an tavsiye veriyorum. Aynı şekilde Genç Hareket de koronadan önce fıkır fıkır bir dernekti yani. Gidip kapısından girip kendinizi geliştirebileceğiniz herhangi bir akademiye ya da e, faaliyete, el sanatlarına, her şeye katılabilirsiniz. Bunu da şiddetle tavsiye ediyorum. Konyalılar giderse derslerine katılabilirler. Mesela hukukçulara ayrı kendi alanlarına özel dersleri vardı. Tıpçılara ayrı farklı kendi alanlarına özel dersler vardı. Mesela mimarlara ayrı bir proje yürütülmüştü. İlahiyata yönelik olan dersler vardı vesaire vesaire. Kendinizi geliştirebilirsiniz. Bir de kendi planımdan da size bahsetmek istiyorum.
Bunu yapabilirim inşallah. Ee, Ramazan'da şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Kendinize otuz sünnet belirleyip her gün bir sünnete yoğunlaşabilirsiniz. Bu sünnetler illa çok ağır e, ibadetler ya da zikirler içermek zorunda değildir. Hayatınızda her zaman olması ihtimal olan sünnetlere yoğunluk verin. Bu nedir? Mesela işte sinirlendiğinde ne yapılması gerekiyor? Peygamber Efendimiz ne yapmış? Onunla ilgili bir sünnet. Ya da gülümsemek ya da selam vermek. Bunlar mesela biliyoruz ama hayatımızda ne kadar uyguluyoruz? İşte eve girerken selam vermek, işte eve girerken okunulacak dua ya da e, lavaboya giderken e, okunulacak dua. Bu gibi sünnetlere mesela bu Ramazan'da yoğunlaşıp kendimizi oturtabiliriz. Ben açıkçası bu konu üzerinde kendimi biraz daha e, geliştirmek istiyorum. Sünnetleri hayatımda görmek istiyorum. Sadece okumak değil. Yani günümüzde bir de böyle bir şey var. Çok fazla okuyoruz ama kaçını yaşıyoruz? İşte bunun için yaşamaya yönelmek istiyorum. Siz de aynı şekilde Ramazan için plan yapacaksanız e, sünnetleri de bu planın içerisine uygulayacak bir şekilde dahil edebilirsiniz. E, size önereceğim son sayfada Komek kursları. Yine aynı şekilde Konya'nın, canım Konya'm belediyesi gerçekten arkadaşlar çok fazla gelişti. Hani e, Türkiye'de sayılı belediyelerden diyebilirim. Yani ben şu an e, Almanca dersi alıyorum Komek kurslarından A iki, A bir seviyesi de vardı. İngilizce mesela konuşma, speaking B bir, B, B iki yoktu galiba. A bir, A iki vesaire vardı. Yine aynı şekilde Çince, İtalyanca, Rusça, bilmediğim bir sürü dil, Japonca bile vardı düşünün. Yani dil alanında geçtim, ben oradan şu an aile içi din eğitimi dersi alıyorum. Mesela üç altı yaş arası, dört altı yaş arası çocuklarda din algısı nasıl oluşturulur? Nasıl bir üslup takınmalıyız? Çocukların kişilik gelişiminde etkili olan üslup ya da onları kötü yöne iten davranışlar ve bunların önlenmesi. O kadar bereketli bir ders ki normalde Türkiye'de dokuzda ders başlıyor. Ben Ee, Almanya'da olmama rağmen namazdan sonra ya uyumuyorum ya da yediye alarmımı kurup o saatte kalkıp o dersi dinliyorum. Kesinlikle kaçırmadan, not alarak. Mesela bunu keşke önceden baş paylaşıyorum ama bütün her şeyi ben sayfamda paylaşıyorum. Instagram'a da davet ederim. Orada da paylaştıklarıma başvurabilirsiniz aynı şekilde. Yine mesela bu projeye de ben başvurmuştum öncesinden. Başvurmadan önce de paylaşmıştım. Bunun dışında karikatür, üç D tasarımcılık, işte elektronik alanlarda bir sürü kendinizi geliştirebileceğiniz diksiyon eğitimi, el sanatları becerileri, bunların hepsi, yani nasıl diyeyim ya, yani aklınıza gelebilecek her türlü alana yönelik bir eğitim vardı bu sene Komek kurslarında. Yine aynı şekilde yaz sezonu ve kış sezonu oluyor diye biliyorum. Ee, bu sezonu, yani yaz sezonunu kaşı-, kaçırdıysanız da kış sezonunda başvuru yapabilmek için tavsiye ederim takip etmenizi.
Konya Büyükşehir Belediyesi'nin Komek Kursları diye sitesi de var. Oradan da takip edebilirsiniz. Instagram adresleri yine aynı, Komek Konya ya da Komek Kursları. Oradan da bulabilirsiniz. Ee, uzun bir video oldu. Hızlı konuştuğum bir video oldu vaktinizi almamak için ama ben genel olarak kendimi bu platformlarda bulduğum derslerde eğitmeye çalışıyorum, geliştirmeye çalışıyorum. İstifade ettiğim en çok projelerin olduğu siteler bunlar. Ee, size de bunları tavsiye ediyorum. Ramazan'da bir plan oluşturmak isterseniz dersleri takip edebilirsiniz. Bir proje arıyorsanız o projelere başvurabilirsiniz. Velhasıl kendinizi geliştirmek ve İslami bir bilinç kazanmak istiyorsanız bu platformları takip edebilirsiniz. İçlerinde eğitimine katıldığınız ya da beğendiğiniz bir projede kabul edildiğiniz olursa yine aynı şekilde yorum kısmına eklemenizi istiyorum açıkçası. Çünkü ben burada bir şeyleri insanlara faydalı olsun diye aktarmaya çalışıyorum. Eğer bir kalbe dokunabiliyorsam, bir insanın hayatına güzel bir haslet kazandırma yolunda bir eğitim yolu açabiliyorsam, bir şey hakkında farkındalık oluşturabiliyorsam bu platformda durmanın hakkını vermeye başlamışım demektir. İnşallah faydalı bir içerik olmuştur. Haftaya nasip olursa Ramazan planımı paylaşmak istiyorum. Her Ramazan, geçen sene çok istifade ettiğim bir Ramazan planım olmuştu. Yine aynı şekilde eğitimler açıklamaya başladıkça kayıt yaptırıp bir plan oluşturmak istiyorum. Ve bu Ramazan sizin için yeni bir sayfa, yeni bir başlangıç, yeni bir hasleti kazandıracak ya da İslami bilinç oluşturacak bir Ramazan olsun istiyorsanız inşallah paylaşınca siz de istifade edersiniz. Nedense bir türlü bitiremediğim, sonunu getiremediğim bir video oldu ama İnşallah istifade etmişsinizdir. Daha güzel içeriklerle buluşmak dileğiyle. Esen kalın, hoşça kalın.